Selam, ben Hoppili. Nasılsın? <laughs> Süper, ben de çok iyiyim. Bugün sizinle birlikte bir oyun alanındayız ve burada beş duyumuzu öğreneceğiz. Evet, burayı keşfetmeye ne dersiniz? Tamam ama buraya girmeden önce ayakkabılarımızı çıkarmamız gerekiyor. Hadi gelin çıkaralım. Evet. Şimdi içeri giriyorum. Hadi gelin. Wow! Gerçekten kocaman bir yer. Ve rengarenk. Çok güzel. Biraz gezelim mi? Ne dersiniz? Bakın. Burada bir atlı karınca var. Hem de rengarenk. Pembe, sarı, yeşil ve mavi. <laughs> Hoppili'nin üzerindeki kıyafetlerden hangisi mavi? Evet, gömleğim. Biraz daha gezelim. Ne dersiniz? Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Burada bir gemi var. Hem de pembe bir gemi ve parlak bir pembe. Çok güzel duruyor. Biraz inceleyelim mi? Oh. Burası çok kötü koktu. Bu koku nereden geliyor? Hemen bakacağım. <laughs> Arkadaşlar, burada bir çorap var. Oo, hem de çok kötü kokuyor. Bir saniye. Hemen bunun için bir çözümüm var. Görüyor musunuz? Burada çok güzel bir parfüm var. Bunu çorabımızın üstüne sıkacağız. Evet, daha güzel kokuyor. Bunu hemen şuraya atıyorum. Biraz havalansın. Cebime koyuyorum kokumu da. Arkadaşlar, şu an bir tane duyu organımızı öğrendik. Koku almamıza yarayan duyu organı hangisi? Evet, burnumuz. Burnumuzla etrafımızdaki kokuları alabiliriz. Bu beş duyumuzdan bir tanesidir. Hadi gezmeye devam edelim. Başka bizi neler bekliyor çok merak ediyorum. Hmm, nereye gitsek? Bu arkamdaki yerlere mi? Tamam. Burada bizi çok güzel mağazalar bekliyor. Hmm, mesela bu. <laughs> Çok tatlı, bakın bize gülümsüyor. Bu bir pamuk şeker mağazası. Aa, peki ya bu yanındaki?
Bu ne? Patlamış mısır. <laughs> Bu da bir patlamış mısır mağazası. Hemen size göstereceğim. Merhaba. Patlamış mısır veya pamuk şeker ister miydiniz? <laughs> Tabii. O, buyurun. <laughs> Merhaba. Patlamış mısır veya pamuk şeker ister miydiniz? Tabii. Buyurun. Ah, benim sanki biraz karnım acıktı. Etrafta dolaşalım mı? Belki bir şey buluruz. Hemen geri çıkıyorum. Hop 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 hop. Merhaba. Hmm, biraz etrafı keşfedelim. Bakalım ne var? Hmm. Bu da ne? Bu bir yengeç. Elleri de kıskaç şeklinde. Böyle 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 hareket ediyor. <gasps> Şunlara bakın. Bize yemek ikram edecek. <gasps> Çok tatlı. Teşekkürler. Burada ne varmış? <gasps> Bir adet meyve suyu. Hadi içelim. Hmm, pipeti de var. Hmm, çok lezzetli. Aa, şeftalili. Oh, teşekkürler yengeç. Bir tane daha bir şey var. Acaba bu ne? Sarı kutu içinde bizi oh, çilek karşılıyor. Bakın çok tatlı. Gerçekten çok lezzetli bir çilek. <laughs> Çok teşekkürler yengeç. Arkadaşlar, yengeç arkadaşımızın sayesinde birazcık da olsa karnımızı doyurduk. Ve evet, tat aldık. Beş duyumuzdan bir tanesi de tat alma. Peki burada hangi organımızı kullandık? Dilimiz. Dilimiz nerede? Ağzımızın içinde. Evet, dilimiz sayesinde tat alabiliyoruz. Oley! <laughs> Çok güzel. Hemen yanınıza geliyorum. Merhaba. <laughs> Hop. Hop. Evet. Arkadaşlar az önce dans ediyordum. Dans ederken en çok ne yaparız? Müzik dinleriz. Evet. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Hem de birbirinden farklı bir sürü dinlerim. Mesela... Hmm, bakın burada. Gördünüz mü? Hemen yanlarına gideceğim.
Wow! Ve biraz oturacağım. Burada görmüş olduğunuz mavi bir ukulele. Çok tatlı değil mi? Şuna bakın. <laughs> Minicik. Wow! Burada da hop uzanıyorum. Kırmızı bir melodika var. Ve bir sürü de tuşu var. Bunlar birbirinden farklı ses çıkarıyor. Hadi deneyelim. <clears throat> Çok keyifli değil mi? Şimdi de melodikayı deneyelim. Bu biraz daha farklı. Hemen buraya koyuyorum. Mesela buradan üfleyeceğim ve üfledikten sonra tuşa basınca ses çıkacak. Çok ilginç değil mi? Hadi deneyelim. <clears throat> Çok keyifliydi. Bu çaldığım sesleri siz de duydunuz mu? Evet arkadaşlar, şu an birbirinden farklı sesler dinledik birlikte. Peki biz bu sesleri nasıl duyduk? <laughs> Kulağımız sayesinde. Evet, işitme organımız olan kulak sayesinde etrafımızdaki sesleri duyuyoruz. Mesela beş duyumuzdan bir tanesi de duymak. Evet, <laughs> çok güzel. Şimdi size biraz notalardan bahsetmek istiyorum. Ne dersiniz? Melodikanın üstündeki notalardan. Mesela hazırsanız çalacağım. <gasps> Evet, <laughs> çok güzeldi. Çok keyif aldım arkadaşlar. <gasps> Tekrar merhaba. Bakın, havadayım ve süzülüyorum ve dönüyorum. <laughs> Çok güzel. Şimdi dikkatli bir şekilde aşağı ineceğim. Hazır mısınız? Hop! <laughs> O biraz başım dönmüş. Oo, galiba çok döndüm. Biraz durun. O, sakinleşmem lazım. Ah, ah.
Gözlüğüm. Gözlüğüm nerede? Ah, etrafı göremiyorum. Ah, bir saniye. Hoppili şu an biraz korktu. Ah, etrafı göremiyorum. Ah, gözlüğüm. Sanırım ah, kendimi dengede bulmaya çalışırken düşürdüm. Ah, gözlüğüm. Biraz aramam lazım arkadaşlar. Gözlüğüm nerede? Ah, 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 ah buldum. <laughs> Sonunda. Oh. <laughs> Evet, artık sizi daha net görebiliyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde ayağa kalkacağım. Oh, oh, ah. <laughs> Gözlüğüm sayesinde etrafı tekrardan rengarenk görebiliyorum. Çok mutluyum. Arkadaşlar, biz etrafı hangi organımızla görürüz? Evet, gözlerimizle. <laughs> Gözlerimiz bize etrafı görmekte yardımcı olur. Peki, duyu organlarımızdan bir tanesi o zaman gözümüz mü? Evet, beş duyumuzdan bir tanesi de görmek. Benim biraz gözüm bozuk olduğu için bu gözlük benim etrafı daha net görmeme yardımcı oluyor. <laughs> Selam. Bu sefer de buradan çıktım. Hadi gelin, takip edin beni. Hop. Hop, hop. Wow. Oh. Bu pembe basamaktan yardım alacağım. Oh, dışarısı daha güzel. Hmm. Biraz gezelim. Bakalım ileride başka arkadaşlarımız var mı? Arkadaşlar, bakın, görüyor musunuz? İki tane <laughs> biraz sakar bir kurbağa kendisi. O yüzden yere düştü. Merhaba, gördünüz mü, çok tatlı. Ha, bakın, burada da bir tane pony var. <laughs> Çok güzel. Hem de mor renkli. Çok tatlı. <laughs> Merhaba, nasılsınız? <laughs> Bu ikisi en yakın arkadaş. Çok tatlı değiller mi? Birisi yeşil, birisi mor. Hatta bir tane boynuzu bile var. O da mavi. Çok tatlı. Şimdi bu arkadaşlarımızın daha ön tarafa oturabilmesi için onlara bir yer hazırlayacağım. Ne dersiniz? Bu yeri hazırlarken de bu aşağıda görmüş olduğunuz küpleri kullanacağım. Evet, bunların ismi küp. Hazırsanız başlıyorum. Oh, çok ağır.
Evet, ittim. Buraya yerleştirdim. Seni yanına koyuyorum. Şimdi bunu alıyoruz. Hop. Aa, altı. Şimdi bunu yukarı koyalım. Evet. Oh, şimdi onları getiriyorum. Hadi bakalım. Oo, çok yumuşaklar. Çok tatlı. Ben de onların yanına oturacağım. <laughs> Arkadaşlar, burada gördüğünüz küpler çok sertti ve ağırdı. Onları çekerken biraz zorlandım. Ama bu arkadaşlarımız yumuşacık, çok tatlılar. Tüylerine bakın. <laughs> Sanki bir buluta dokunuyormuşum gibi. Ama bu küpler hiç öyle değildi. Gerçekten sertlerdi. Ah! Dokunmak. Evet. Arkadaşlar, beş duyumuzdan bir diğeri de hissetmek. Evet. Peki biz hangi organımızla hissederiz? Deri. Evet, derimizle hissediyoruz. <laughs> Çok güzel değil mi? Sence nasıl? Peki ya sence? Evet, arkadaşlarım da bana katıldı. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte beş duyumuzu öğrendik. Bu bilgili videoda ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Ya burada bari düzgün dur. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.